Abi silahım niye çalışmıyor benim? <laughs> Bugün bu ıssız adada bir hafta geçireceğim. Bakalım 7 gün boyunca başımıza neler gelecek. Oh! Oh, neredeyiz? Ya gene mi ıssız ada be? Yeter, bu filmi kaç kere izledik be. Yapacak bir şey yok. Burada hayatta kalmamız lazım. Evet, bir önceki bölümde buraya ufak bir ziyafet hazırlamıştık. Siz canlı mısınız lan? Aa, Bay Yengeç. Canlı mısınız? Canlı mısınız? No, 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 canlı değillermiş arkadaşlar. Lezizlermiş. No, şöyle karnımızı bir doyuralım. Aa, çiğ çiğ yedim. Aa, vallahi çiğ çiğ yedim. Ateşim söndü, şansa bak ya. Tam böyle bir ziyafet çekecektik. Ulan var ya bak işte doğa böyledir arkadaşlar. Siz doğaya bir çıkarsınız, doğa asla dostunuz değildir. Size acımasız davranır. Ama koşacaksınız şöyle. Hemen buradan bu odunu alacaksınız. Son anda kalan son ateşinizle böyle yakacaksınız bunu. Heh, yan oğlum yan. Şşt lan bay ve bayan yengeç. Piştiniz mi? Ah, ellerim yandı. Sakın ellerimizi ateşten uzak tutuyoruz. Hemen Hindistan cevizi kabuğumuzu da alalım. Ve bunu da yakalım. Heh. Abi ben şimdi bana bir çubuk lazım. Benim bunları oradan almam lazım. Aha bak. Oğlum harikayım bak. Her şeyimi buraya koymuşum. Görüyor musunuz? Silahımın mermileri, barutum. Şöyle bir tane de Hindistan cevizi yiyelim. Oh. Oh. No. Tamam ama rehavete kapılmak yok arkadaşlar. Her an her şeyimizi kaybedebiliriz. Hemen şunu alalım. Allah kahretsin ya. Yanmış ya. Yiyemiyoruz bunları. Neyse sorun değil. Şimdi gördüğümüz üzere susuzuz. Hayatta kalmanın en büyük... Kapatın lan şunu. Lan kapatamıyorum, neyse kalsın. Hayatta kalmaktaki en önemli şeylerden birisi su içmek. O yüzden şimdi gideceğiz ve su içeceğiz. Su var mı? Şimdi bu suyu içsek ne olur mesela? Deniz suyunu içebilir miyim? Bir denesek hani içebiliyor muyum? Oğlum ellerime ne olmuş benim ellerime? Hep buruş buruş olmuşlar. Vıcık vıcık olmuşlar ellerim. Neyse deniz suyu içemiyoruz, bunu anlamış olduk. O zaman bu ne lan, kokonat? Oo, tuzlu tuzlu sudan yeni çıktı. O zaman abi suyumuzu gene kokonattan çıkaracağız. Şöyle açalım, soyalım şunu. Hadi. Hadi lan. Hadi bakalım kıralım şimdi bunu. Oh. Yemin ederim var ya, gerçekten içiyormuş gibi hissediyorum kendimi. Oh. Oh tamam, yeter bu kadar. Oğlum Hindistan cevizi tadı falan geldi cidden genzime. Ya paranoya oluyorum ya da adada hayatta kalmak benim mala dönüştürdü. Şimdi bildiğim kadarıyla oyuna bir güncelleme geldi ve artık kemerim olması gerekiyor. Şimdi mesela ver silahımı, cebime koyabiliyor muyum? Abi koyamıyorum. Allah Allah. Ben bunları yanıma alamayacaksam ne yapacağım o zaman? Neyse o zaman bir tanelik şarjör dolduralım da ne olur ne olmaz. Şöyle şunu içine koyayım abi. Biraz da barut koyalım. Doldur doldur. Tamam, herhalde artık düşmez değil mi içinden? Tamam. Şimdi bunu çekmeyeceğim. Şimdi ben salak gibi sıkarım sağa sola. Abi bunu ben niye yanıma alamıyorum? Çok saçma değil mi arkadaşlar? Sırtıma, cebime falan koyabilmem lazım. Çanta falan mı yapmam gerekiyor? Belki sahildeki sandıkların birinden çanta buluruz. Neyse gidelim bakalım. Abi biraz sıcak olmaya başladı burası. Gidelim bakalım. Bak yengeç var. Oğlum ne taşıyor lan elinde o? Ne var lan elinde? Tamam bir şey yokmuş ya, kendi eliymiş. Evet, şu ıssız adanın içine giriyoruz gene bakalım. Geçen sefer girdiğimizde ölmüştük. Ama bu sefer bu kadar kolay öldüremezsiniz beni. Aha bu ne? Yine bulduk sandığı. Şimdi bunu sıkarak açabilirim ama tek bir tane cephanem var, onu da harcamayacağım. Bir de taş lazım. Taş var mı taş? Taş. Benim şansıma yakınlarda taş yok diyecektim.
Taşı bulduk. Şimdi kıymetli silahım, seni buraya saklıyorum, tamam mı? Kimse gelip almasın seni. 5 dakikaya buradayım hayatım. Hemen koşalım şu. Hemen gidip şu sandığı açalım. Geldim geldim. Sanki ben bunu daha önce açmıştım gibi hissediyorum ya. Lan niye açılmıyor? Aha açıldı. Açın abi. Oha ya abi gene mi meşale? Ben neyse alıyorum yanıma abi. Oyunda sadece iki elimizin olması çok kötü bir şey. Meşaleyi tutup böyle birilerine vurabilir miyim acaba? Neyse gidip göreceğiz. Şimdi bir elimde meşale, bir elimde silahım olacak. Ne olacak? Ben mal gibi kalacağım. Neyse belki ormanın derinliklerinde bir şeyler buluruz. Benim suya ihtiyacım var acilen, gördüğünüz üzere. Ben sürekli Hindistan cevizi suyu içerek yaşayamam. Yok mu şöyle dağın tepesinden, eteklerinden akan bir akarsu falan bir şeyler? Koskoca jungle. Su yok mu? Galiba bir ormanda yalnız başınıza bilmediğiniz bir yerde bağırmamak daha mantıklı olabilir. Vallahi hava kararıyor bu arada. Ne oluyor lan? Abi çok korktum. Bu nasıl bir bitki ya? Neyse gidelim bir dakika bak. Ben ormanın derinliklerine girmeden önce hazır hava kararıyor. Şimdi burada taş da vardır. Hemen bir ateş yakalım. Var mı taş? Yok mu? Yok mu taş? Bir tane taş ya. Bir tane taş sadece. Oğlum her yer Hindistan cevizi. Taş yok mu taş? Bu gece bu adayı fethedeceğim arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Beni böyle karanlıkla maranlıkla korkutamazsınız. Bana sadece bir adet taş gerekiyor yani. Bir tane taş. Taş mı lan bunlar? Ne bunlar? Aha taşı bulduk. Verin bakayım taşı. Taşı şimdi bir dakika, taşı bir şeye vurmam lazım. Silahım burada, dur bekle sen. Aha taşı taşa vuralım hadi. Hadi. Lan niye? Hadi. Ha. Aa! Köpekler geldi. Yan hadi, yan hadi, çabuk yan. Oh. Oh be. Silahı diğer elime alayım. Neredesiniz lan? İtolitler. Duyuyorsunuz mu? Duyuyor musun? Bak yaktım. Bütün ormanı yakarım lan böyle, uzak durun. Evet arkadaşlar, bu şekilde kriz anlarında yapmanız gereken şey sakin olmak ve çömüp olduğunuz yerde ağlamaya başlamak. Neredesiniz lan? Ha burada, gel lan buraya. Gel lan buraya. İtolit. Abi silahım niye çalışmıyor benim? <laughs> İmdat! Hani ateşten korkuyordu bunlar? Üstüme atladı itin oğlu ya. Yeter artık, günde olsun. Götünüzü yakarım. Çabuk şu ateşi de yakayım. Şu çubuğu da yakayım çabuk. Bütün ormanı yakarım, benden uzak durun. Uzak dur. Uzak dur. Yürü git lan. Ben sahile kaçıyorum aga. Benim bu silahları bir şekilde cebime mebime bir yere koymam lazım yani. Hiçbir de bir şey yok üstümde ya. Oyunda hiç yardımcı olmuyor, anlatmıyor bana yani. Git şuradan ip bul, bilmem ne yap falan demiyor yani. Ya nasıl bir embesilsen ben, silahım yok. Silahım nerede? Elimde duruyordu ya. Nerede benim silahım? Allah belanızı verecek. Bu adada tek bir canlı bile bırakmayacağım hayatta. Sanki ne yaptım ya size? Beraber gül gibi yaşayıp gidecektik ya. Şu an elimde olan şeylere bak, Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Çubuğu buna soksam, çanta falan yapsam kendime, yapamıyor muyum? Ya ben bu adada hayatta kalamayacak mıyım? Beni deli ediyorsunuz ya. Gel lan buraya. Gel buraya. <clears throat> Seni yiyeceğim oğlum gece. Bekle sen. Vazgeçtim. Seni ailene bağışlıyorum. Git. Git. Mutlu bir hayat sür. Hadi burada bir şeyler var. Aha. Kendimize yeni silah bulduk. Tamam. Ya ama ne yapayım? Ben bunu taşıyamam. Taşımızı alıp gidelim buradan.
Gidiyoruz. Ya buradan da silah. Allah Allah. Bir tane o kadar bu kadar silah varsa bir tane ateş edelim lan bari. Nasıl ateş ediliyor bir görelim bence. Ne dersiniz? Mermiyi koyduk. Şöyle barutumuzu da döktük. Ne kadar dökeceğim daha? Dökeyim biraz. Oğlum bu ne? Dök dök nereye kadar? Tamam. Sonra bunu şöyle çektim. Ateş! Olmadı. Ateş! E niye olmuyor? Biraz daha mı barut koysak acaba? Ya da önce barut mu koyacaktım? Değil mi lan? Önce barut sonra mermi. Şöyle barut. Tamam. Şimdi bir tane de mermi koyalım. Şimdi silah kurdum. Ateş! Ah! Abi geri sekti silah, yüzüme çarptı. Böyle Allah belanızı versin. Ben gidiyorum ya. Verin taşımı. Zaten susuzluktan geberiyorum. Kokonat da kalmadı etrafta. Oo, buralara hiç gelmemiştik lan. İyi ki geldik. Mağara buldum kendime. Hadi. Gene silah, gene silah. Bıktım abi, bıktım be. Bıktık be kardeş be. Allah Allah. Silahından da, cevizinden de. Boku böceği bitmez. Silah milah bitmez. Şimdi hava da karardı. Gidiyorum ben ya. Kokonat bulacağım da ateş yakacağım bir de. Gel lan buraya kokonat. Açıl lan. Açıl. Sokacağım ha. Başlayacağım size de. Kokonatınızda da. Yan lan yan. Yanın oğlum yanın. Hah, yandık tamam. Hindistan cevizi de yiyeyim. Hah. Bugün de farklı bir şey yiyelim. Hadi bugün de kızarmış Hindistan cevizi yiyeceğim. Şu ateşimi yakayım da. Şerefsiz hayvancıklar gelecek şimdi. Köpekler möpekler yarasalar yani. Her şey gelebilir buraya. Hemen şöyle yıldız şeklinde dizelim ateşimizi ve bir kamp ateşi yapalım. Bak bak bak. Ulan bir sen eksiktin birader. Sen nesin ya? Nesin kardeşim sen? Gel lan buraya. Gel buraya. Bari bir tane yengeç yakalasaydık. Ha, yakaladım valla. Kardeşim sana yengeci vereyim, git be. Git be kardeş. Manyak mısınız ya? Allah Allah. Karanlıkta oturup yemek de ısıtamaz olduk ya. Bak bir tane de arkamda var. Kardeşim siz bela mısınız ya? Gitsenize ya. Da kokonat var, onu hemen alayım ben. Kardeşim gidin gidin. Kokonat yakalım hemen. Ateş sönecek. Ateş sönecek, ebemizinkini göreceğiz. Gidin gidin. Karanlıktan hiçbir şey göremiyorum. Kokonat da yanmıyor zaten. Yaksa, yansana. Ateş söndü. Allah'ım kurtar beni. Aa! Aa! Şimdi yanıma kokonat falan filan hiçbir şey almayacağım. Allah hepinizin belasını versin. Koşabildiğin kadar koş mottosuyla gece bulduğum yerde ateşimi yakacağım. Bir tane kokonat alayım gerçi de şimdi bunu yakar yeriz. Yer yakarız artık her neyse. İki tane elinle bir oyun oynanmaz abi. Ben sana söyleyeyim yani. En azından oyunun başında bir inventörümüz yok. Ama bu da çok büyük bir sıkıntı ya. Ben hiçbir zaman gelişemeyecek miyim? Benim güzel bir çantam, güzel bir mızrağım, taştan aletlerim olmayacak mı yani böyle şeyler? Ama burası neresi? Dere mi bura? Serap mı görüyorum? Su mu bu? Su bulduk. Su mu lan bu?
Nereye geldim? Taş mı lan bu? Abi taşmış sadece ya. Ulan Allah belanızı versin lan. Ulan azıcık sevindim, hemen belasını verdiniz mutluluğumun. Neyse, yapacak bir şey yok. İlerlemeye devam edeceğiz ne olursa olsun. Hayatta kalma dürtümüz her şeyden daha güçlü. Şimdi yol üstünde başka kokonatlar da var, o yüzden bunun şöyle güzelce bir suyunu içelim artık. Oh, diğeri nerede ya? Ya diğerinin hepsi yere dökülmüş. Allah kahretsin. Neyse, bir sürü kokonat var, bir şey olmaz. Susuzluğumuz biraz geçti en azından. Şimdi bak birazdan hava falan kararacak. Ne taşım var ne toprağım. Gerçi toprak her yerde de ben kafiye yapmaya çalıştım, beceremedim. Abi şuraya bak, ıssız ıssız yollar diyeceğim de ıssız adadayım zaten, ne bekliyorum ya. İçecek bir bardak suyumuz yok ya. Geldiğimiz yerde. Aa, meyve mi lan o, ne o? Ne o? Bir şey var orada. Ne la bu? Ya hiçbir şey değil. Abi neredeyim? Her yer ağaç mağaç. Yürüyemiyorum bile. Lan çekilin önümden, hiçbir şey göremiyorum ya. Ah. Oh be. Sanki ilerleyince hiçbir yere gelemiyormuşum gibi hissediyorum ya. Bütün yolu geri dönmüş gibi hissediyorum. Aa, buru bak. Yanardağın tepesi. Belki oraya gidebiliriz, hadi. Hadi ilerlemeye devam abi. Bak demin oradaydık, şimdi buradayız. Deminden şimdiye geldik. İlerlemeye devam edeceğiz. Geceyi geçirmek için kesinlikle iki tane taşa ihtiyacım var şu an. Acilen. Yani odun illa olması gerekiyor etrafta. Bak burada var mesela. Bence mesela burası hem geniş açık bir alan, hem yakacak malzeme var, hem de taşlar falan var. Yani muhtemelen burayı yolculuğumuz üzerinde kullanacağımız bir kamp alanı olarak tasarladılar. Yani bütün malzemelerimi buraya toplarsam etraftaki, burada geceyi çok rahat geçirebiliyor olmam gerekiyor. Çok büyük bir ateş yakacağım burada. Ve çok rahat bir gece geçireceğiz. Bana güvenin. Tek yapmamız gereken şey panik yapmamak. Panik yapmayacağız. Sakin sakin ormanda hayatta kalacağız abi. Hemen etraftan çalımızı çırpımızı. Bak geçen sefer burada ölmüştüm. Burada semenderler yemişti beni ya. Yaratıklar yemişti beni ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ama sorun yok. Buradan kurtulacağız. Yavaştan güneş batmaya başladı. Şöyle bulabildiğim bütün ağaç parçalarını alacağım. Evet, bayağı bayağı karardı şu an. Hadi son şu parça odunu da alıp ateşimi yakıyorum direkt. Hadi. Çünkü biraz daha yakmazsam direkt hava kararacak ve öleceğim burada. Hemen öncelikle ateş yakmak için bize lif gerekiyor. Lifleri hemen bu Hindistan cevizinin kabuğundan elde edeceğiz. Hemen bu kabuğu ayıracağım. Sonra iki taşı birbirine sertçe vurarak kıvılcım çıkaracağım. Ve ateş yakacağım. Hadi. İşte bu. İşte bu. Tamam. Hayır sönme sönme ha. Tamam. Güzel. İlk kıvılcımı ilk ateşe aldık. Şimdi bunun üstüne odunları besleyeceğiz. Yavaş yavaş. Bütün odunları değil aynı anda. Yavaş yavaş. Ne oluyor? Aa! Tamam sakin. Sakin. Tamam sakin. Tamam şu da şurada dursun bunlar da. Yedek. Hindistan cevizi vardı. O nerede? Onu ben alayım abicim. Şimdi onun içinde su var. Ben onu bir içeyim abi. Şu lifler de köşede dursun. Gece ihtiyacımız olursa ateşe atacağız ve yakacağız. Yoksa odunumuzun hepsini yaktık çünkü yanlışlıkla mahvoluruz bak. Mahvoluruz. Heh, hemen su içelim.
Çok güzel. Çok güzel. Susuzluktan kurtulduk. Bu Hindistan cevizlerini yedikten sonra bunların kabuklarını da yakacağız. Oh tamam. Sanki şurada bir adet şey gördüm. Dal parçası. Onu da alayım hemen. Evet ver abi bunu da. Tamam güzel. Gece son çare olarak da bunu yakacağım. Zaten her şey yanıyor anasını satayım. Nasıl bir ateş yaktıysam. Her şeyi yaktım ya yanlışlıkla. Bak yavaştan hava bayağı karardı. Sorun yok. Sorun yok. Korkmayacağız abi. Bir sürü ateş yaktık. Bu ateş bütün gece bizi hayatta tutacak, tamam mı? Son çare elimdeki çubuğu yakacağım ama son çare. O yüzden bunu canım pahasına korumam gerekiyor. Sorun değil. Bak arkam güvende. Şöyle arkamı şuraya vereceğim. Arkamı sağlama aldım. Önümde ateşim yanıyor çok güzel bir şekilde. Kimse bana yaklaşamaz, karışamaz, gelemez. Gece kaç dakika sürüyor, kaç saat sürüyor bilmiyorum ama tek yapmam gereken metanetli olmak ve soğukkanlılığımı korumak. Ne oluyor? Sorun yok. Sorun yok. Korkmamam gerekiyor. Sadece korkmamam gerekiyor. Ateşim var. Kimse bana yaklaşamayacak. Ateşim var. Eğiliyorum burada. Şu elimdeki çubuğu da mı yaksam? Kışın gidin. Oğlum çok iyi. Çubuklarım çok iyi dayanıyor. Taşla şöyle ittireyim şu çubukları bir araya. Heh. Vallahi bir şeyler koşuyor ama şu tarafa da bir tane ateş yapsam fena olmayacak. Şuradaki odun parçalarını kendime doğru almam lazım. Aa! Ateş! Ateşi kontrolünü kaybettik. Canım çok gitmemiş, güzel. Sorun değil abi. Yavaştan güneş doğacak. Köpekler möpekler sorun değil. İstediğiniz kadar koşun etrafımda. Harbiden oyunun taktiğini çözdüm. Kamp alanlarında kampımı yapacağım. Sabah olduğunda güvenli bir şekilde ilerleyeceğim. Tamam. Gece korkmayacaksınız. Bekleyeceğiz. Sabah olduğu zaman mis gibi Hindistan cevizimizi yiyip suyumuzu içip adanın derinliklerine doğru, tepeye doğru, yanardağa doğru hareket etmeye devam edeceğiz. Şimdi sadece ısınacağız, bekleyeceğiz. Etrafımızdaki hayvanlarla göz teması kurmayacağız. Onlara meydan okumayacağız. Sadece bekleyeceğiz sabah olmasını. Çok yakın zamanda sabah olacak. Odunlarım neredeyse ateşini kaybetti. Ama heyecan yapmak yok. Kanınızdaki adrenalin kokusunu alabilirler. Sakin olun. Sakin olun. Güneş doğuyor. Güneş doğuyor, az kaldı. Hadi. Hadi. Oh mis gibi mis. Oğlum çözdüm lan oyununuzun sistemini. Şu saatten sonra kimse bana bir şey yapamaz. Bir tek ben kendim yaparım. Şöyle ısıtalım ellerimizi abi. Oh. Ellerimi buraya tutuyorum sanki gerçekten ısınıyormuş gibi hissediyorum. Çok garip bir his ya. <laughs> Gözlerim ısındığımı görüyor ama beynim anlamıyor bir şey. Evet. Gördüğünüz üzere bütün çubuklarımız yandığı için parçalandılar ama geceyi hayatta kalarak geçirmeyi başardık. Güneşin iyice doğmasını bekleyip adanın içine doğru devam edeceğim. Şimdi planımızdan bahsedeyim size yürürken. Plan şu. Sahilde çok fazla hazine sandığı var. O sandıkların içinde silahlar, meşaleler gibi bir sürü şeyimiz var. Onları yanıma alacağım. Kendime bir sırt çantası yaptıktan sonra sahile gidip o eşyaları yavaş yavaş kampıma taşımaya başlayacağım. Ve kalıcı bir kamp kuracağız yakında. Şu an umarım doğru yere doğru ilerliyorumdur. Elime de bağlı ateşimi aldım gidiyorum. Sanki şu tarafta yol varmış gibi hissediyorum. Biraz geriye doğru yürüyelim. Oğlum harbiden yol var lan burada. Var ya bak hislerimde haklı çıktım. Hadi bakalım. Aha işte geldik o düşmüş kütüğün oraya mı? Evet. Şimdi buradan sakin ve yavaşça karşıya geçeceğiz. Kollarımızı açıp kendimizi dengede tutacağız.
Ve yavaşça. Yavaşça aşağı bakmayacağız. Ayaklarımıza dikkat edeceğiz. Hızlı hızlı geçeceğiz ve bitireceğiz bu işi. İşte bu. Tamam, güzel. Evet. Şimdi muhtemelen adanın o kadar derinindeyiz ki yavaştan yerliler falan çıkacak karşımıza. Şimdi yanıma ikinci bir taş alsam iyi olur. Ya da daha doğrusu Hindistan cevizi bulursam daha iyi olur. Evet. Burada galiba aha yerlilerin işaretlerini bulduk. Geçen sefer ilk oynayışımda burada bir yerde ölmüştüm ama bu sefer çok daha ileri gideceğiz. Merhaba yerliler, ben dost değilim. Hepinizi geberteceğim oğlum. <clears throat> Hepinizi geberteceğim. Soğukkanlılıkla ilerlemeye devam etmem gerekiyor. Tek yapmam gereken bir Hindistan cevizi bulmak şu an. Zaten taş her yerde. Hindistan cevizini de ateş yakmak için bulmak istiyorum. Ama mesela şunlarla da yakabilir miyim acaba ateşi ya? Bir denesek mi? Daha sonra denemek için fırsatımız olmayacak çünkü. Deniyorum. Evet, bu da ateş yakabiliyor. Çok güzel. Tamam, yanıma bir taş bir de bunu aldım mı o zaman kimse bana bir şey yapamaz. Oha, sarmaşıklara falan bakın lan, ne kadar uzunlar. Bak su sesi duyuyorum sanki. Sonunda su bulabilecek miyim? Bak Hindistan cevizi tamam ateş yakmak için önemli ama susuzluğumuzu gideriyordu. En önemli şeyi oydu yani onun. Oğlum buna duman falan var lan burada. Burada ateş falan mı yaktınız? Kim var lan orada? Burası benim adam oğlum artık, benim malım. Adanın vergisini verin lan. Ben niye buradan gelmiş gibi hissediyorum? Abi duyuyorsunuz mu hayvan sesleri? Aa bu ne? Bunlar ne lan? Aa mercan mı ne bu? Aa bu yenemeyen bir bitkiymiş. Mantar sanırım bu. Neyse, yapacak bir şey yok. Malzemelerimizi alıp yola devam etmemiz gerekiyor ama ya iki tane Hindistan cevizi bulsak ya da bir akarsu, bir dere falan bulsak. Ha ben buradan aşağı bir düşerim var ya. Benim bokumu bulamazlar. Nasıl tırmanıyorum oğlum ben buraya? Helal olsun lan bana. Harikayım valla. Buradan aşağı insek mi? Sanki bütün ilerlememi kaybediyormuş gibi hissediyorum. Sanki bu çok uzun zamandır buraya çıkmaya çalışıyordum ve şu an aşağı inerek bir salaklık yapıyorum. Umarım öyle bir şey yapmamışımdır. Abi ne garip hayvan sesleri var ya. Yani oyunun en şey kısımlarından biri hani gitmem gereken yeri asla bilmiyorum. Mesela buradan aşağı inmeli miyim? Şuraya gitmeli miyim? Bilmiyorum şimdi. Yapacağız ya da yapmayacağız yani. Oyun hiçbir ipucu vermiyor. Bu tarafa mı? Ama mesela bak yanardağ bu taraftaysa ben bu tarafa giderim abi. Bu tarafa doğru yürüyelim. Şuraya bak, susuzluktan öleceğiz ya en son. Su lazım, su, acilen su lazım. Ya burası mesela bak ıslak hissettiriyor. Islak görünüyor, görüyor musunuz? Bunu ama su yok. Ama yani burası ıslaksa bu ıslaklığın bir yerden gelmiş olması gerekmiyor mu? Baksanıza şuralara. Yağmur da yağmadı yani ben geldiğimden beri. O yüzden bence burası bir dere gibi bir şey yani. Aa benim şu benim demin üstünden yürüdüğüm kalas değil mi? O kadar aşağı mı indim ben? Allah kahretsin ya. Ya bu yolculuğun sonu da başarısız olursa artık gidip internetten araştıracağım. Bootstrap Island nasıl oynanır diye. Her şeyi öğrendikten sonra bu 7 günlük maceraya devam edeceğiz. Ya bu video ilk günümüz olsun. Her video için bir gün veriyorum. Nasıl fikir? Beğendiyseniz yoruma yazın bu arada. Ah. Ulan bu ne? Oğlum ip var lan burada. Geliyorum. Allah Allah, ip bulduk lan. Oğlum hiç beklemiyordum. Vallahi kurtulduk. Bu ipi biri sarkıttıysa kesin biri vardır orada. Kardeş yardım edin. Ben Ed Stafford. Hayır ben Bear Grylls. Ha, az daha düşüyordum. Vallahi bu yükseklikten düşersem götüm bacağım birbirine girer. Hadi. Selamün aleyküm. Ben geldim.
Kimse var mı? Oğlum kimse yok. Bir de susuzum. Ha bunu buradan ineyim diye mi yaptınız sadece? Allah aşkına birisi su versin. Allah aşkına. Abim ne olur bak, dağlardan tepelerden geziyorum. Yani burada olmamam gerektiğine %100 eminim ben. Zaten hava da kararıyor. Ya geçen sefer de burada ölmüştüm ben. Benim kaderim mi bu? Geçen sefer de susuzluktan ölüyordum az kalsın. Ha bak da, ta abi demin olduğum yere geri döndüm. Yapmayın yapmayın. Bir kokonat mokonat bir şey var mı? Ne olur ölmeyeyim. Abi demin sol... Abi bir dakika burası. Ne olur. Ne olur Hindistan cevizi. Yok mu? Susadım. Ne olur. Abi geceyi bu su miktarıyla hareket etmeden geçirebilir miyim? Şu an asıl soru bu. En azından ateş yakacak malzememiz var. Ama susuzluktan da ölünmez ya. Ateşimizi yakalım da biz şimdi önce. Sonra susuzluğu mecbur sonra düşüneceğiz. Tamam, ateşimiz hazır. Vallahi bir damla su için ruhumu satarım şu an gerçekten. Hindistan cevizi mi lan o? Abi koca bir kayaymış. Lütfen. Ya ağaçlarda falan da mı yok? Var mı buraya saklamışlardır belki arkasına arkasına. Abi yok. Susuzluktan öleceğim. Sahil kokonat dolu, burada bir tane yok ya. Yardım edin. İmdat. Abi suyum bitmek üzere. Yavaş yürüyorum bilerek, belki hayatta kalırım diye. Yok. Bitti. Su yok. Su. Hayır, geceyi atlatsam bile sabah olduğunda su bulabileceğime dair bir kanıt yok yani. Bir kesin bir şey yok. Ve suyum bitti ya şu an, ne olacak mesela? Kafayı mı yiyeceğim, delireceğim mi, ne olacak acaba? O ne, o ne? Sen nesin kardeş? Abi korkuyorum ya. Garip garip yaratıklar var her yerde. Çubuğu tutup bir bakayım şuradan ne var. Nesiniz siz? Siz nesiniz oğlum? Maymun musun lan sen? Ha, ağaçmış bu. Ağacı yakabilir miyim? Yakamıyorum. Ne olur bırakın. Zaten susudum. Yürüyün gidin. Su. Ha! Abi bu yaprakları insan falan sandım ya. Çok korkunçtu. Yerli böyle kabile mabile sandım. Abi çok kork. Ben bu gece uyuyamayacağım ya. Şunu da yakayım ateşten. Yak abi yak, her şeyi yak. Beni yak, kendini yak. Her şeyi yak. Bir kıvılcım yeter, ben hazırım bak. Lütfen bana bir bardak su verin. Susuzluktan öleceğim ben bu gece. Lütfen bana bir bardak su versenize. Ömrüm böyle mi bitecek? Hem susuzum hem açım. Sabah olsun artık. Sahile koşup yemin ederim kokonatların arasına atmazsam kendimi şerefsizim. Söz veriyorum. Ne olur Allah'ım. Hadi. Hadi. Aa! Aa! Semenderler. Komodo ejderleri. Yaratıklar uzak durun oğlum, ateşim var ateşim. Sabah oldu, gidin işte, gidin işte. Bu arada bak ateşi sallayınca mavi ışık çıkıyor, görüyor musunuz? Böyle bir şey çıkamaz sanırım. Yani tüp ateşi mi bu kardeşim? Bilime düzgün uygun oyun yapın. Abi susuzum ben şimdi, koşamayacak mıyım, ne olacak, olay ne ben anlamadım. Bu sefer de soldan gitmeyi deneyelim bakalım. Yol var mı? Yol yordam yok mu? Geçen sefer tam şurada ölmüştüm ha. Abi azıcık suyumuz yok mu be insafsızlar? Biraz su verin be. Bak geçen sefer tam şurada ölmüştüm var ya susuzluktan. Ah! Oha! Oğlum su! Su bulduk! Oha! Oh, ateş söndü. Su gitmesin. Oha, avuçluya avuçluya. Oh! Oh, kafamı sokacağım. Oh, Oh. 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 Yapraklardan aka aka gelmiş buraya, su olmuş burada. Şükürler olsun. Şuraya bakın, şuraya bakın. Oh. Abi bütün susuzluğum geçti ama şöyle bir sıkıntımız var. Açlıktan gebermek üzereyim. Ve hani sahilde olsak yengeç yiyordum. Hindistan cevizi yiyordum. Şimdi ne yiyeceğim bilmiyorum. Ne yapacağız biz ya? Ama doğru yolda ilerliyoruz yani. Suyu bulduğumuza göre kesin doğru yere geldik. Hani su varsa yemek de vardır diye ümit ediyorum. Var mı bir kokonat be? Vallahi yarınım yokmuş gibi koşuyorum ama bak burada da karşıya... Ya burası aynı yer mi? Ben şu an daire mi çizdim? Kesin daire çizdim ha. Yok lan, burası farklı bir yer galiba. Neyse bir geçelim bakalım, öğreneceğiz. Ha burada ağaç... Aa harbiden burası farklı bir yer. Mi? Oğlum aynı yer mi bura? Ben anlamıyorum ki. Taşlar maçlar çok benziyor da. Hepsi sıfır taş. Yeni taş bunların hepsi. Odunlar da kimse kullanmadığına göre ben buraya gelmemişim daha önce. Kafiyeli de oldu söylediklerim ha. Şimdi taş mı yiyeceğim ben? Ne bu? Odun kemireyim. No. Oh. Yiyecek verin be. Ağaçlarda mantar mantar hiçbir şey yok ki ya. Yani açlıktan geberdim gebereceğim ha. Bak. Burada da kokonat yoksa ben ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an mesela aşağı doğru iniyorum. Doğru mu yapıyorum yanlış mı yapıyorum bilmiyorum. Adanın her tarafı birbirine benziyor. Kokonat yok mu? Abi demin susuzken biraz dayanmıştık. Abi acaba açlıkla ne kadar dayanabileceğiz? Oğlum o sesler ne ya? Vahşi hayvanlar, beni yemeyin. Ben zaten açlıktan geberiyorum abi. Hani beni yediğinize yazık yani. Harcadığınız enerjiyi bile vermem ben size geri. Abi yemin ederim şu kelebekleri yiyeceğim en son ya. Yakalayabilir miyim acaba? Gel buraya. Ed Stafford yiyordu bunlardan. Yiyemiyorum. Abi şu zehirli mantarlar var. Bunları pişirsem de mi yiyemem acaba? Bunlar ne lan, mantar mı bunlar? Ya yok ya, hiçbir şey değilmiş. Abi şurada taş yok mu? Bir ateş yakıp şunu bir deneyelim be. Belki bunu yeriz. Ha? Ya yanıyor. Üf, sön sön. Ben seni yiyecektim. Ya Allah kahretsin. Bulamadık yemek gene. Abi ağaçların tepesinden kokonat mokonat düşmez mi ya? Ulan şimdi buradan sağdan mı gitsek soldan mı? Ben anlamıyorum ki ya. Her şey birbirinin aynısı be birader. Aman Allah'ım. Kokonat mı bu? Oğlum bu ne? Oh! Allah'ım şükürler olsun. Oh! Oh! Ne meyvesi lan bu? Oğlum bu yabani şey mi? Neydi bu? Ananas mı bu? Oh! Vallahi abi çok iyi. Abi açlık en iyi sostur arkadaşlar. Köpek gibi açsanız her şeyin tadı müthiştir yani. Oh! Vallahi bu var ya harika bir şeymiş ya. Oh! Ama lokma lokma yiyorum ha. Ya var bal var. Ağaçlar fidana. Fidanlar ağaca. Ağaçlar orman. Şükürler olsun. Oo var ya burada var bir tane daha var ya, meyve krallığına geldik. Vallahi doydum. Açlığım falan da yerinde. Mis gibi mis.
Dur şimdi bir dakika. Bu biter biter bize yenisi lazım olur. Gel bakayım sen. Seni de götüreceğim. Şimdi bir de yavaştan hava da kararıyor. Hızlı olup bir tane kamp yeri bulmam lazım. Sen önden git bakayım. Aferin aferin. Yuvarlana bakalım. Yuvarlan. Aslanım benim. Ha, buraya gitsek sanki geceyi hayatta geçiremeyeceğiz gibi hissediyorum ama. Çünkü hiç görünürde taş, çalı çırpı hiçbir şey yok. Nasıl ateş yakacağım? Ve mağaraya geldik oğlum. Yürü lan meyve. Oh. Oğlum nasıl gidiyor? Oha ne oluyor? Zıpladıkça zıpladı. Bunlar ne? Taş mı bunlar? Taş vallahi. Burada çalı çırpı var mı? Bu ne abi? Havası burada çok nemli buranın ya. Yemin ederim buranın havası çok nemli. Sırılsıklam olduk. Bir ateş mateş yakacak. Aa oğlum bataklık burası. Zehirli gazdır kesin bunlar. Bundan uzak duralım. Yürüyoruz ama bakalım inşallah bir şey olmaz. Ya buraya kadar geldikten sonra gene ölmek istemiyorum ya. Oh. Minecraft gibi olsaydı bir yatağımızı yapardık yatardık ya. Oğlum ne kadar lezzetli bir meyve bu ya. Oğlum hiç çalı çırpı niye yok burada ya? Ya şu an ölüme doğru... Ah sonunda be. Vallahi ölüme doğru gidiyorduk ha. Ver abi şunları. Yakalım şöyle ateşimizi ya. Bak şurada gaz maz var oğlum, bir şeyler var. Nereye geldik biz ya? Neyse abi önemli değil. Bunlar sonra düşünülecek şeyler. Şu an önemli olan benim ateşimi yakmak. Ateşimi yakacağım. Misler gibi gecemi geçireceğim. Kocaman bir ateş yakacağım bu sefer. Burada bol bol malzeme var abi. Şenlik ateşi yapacağım kendime. Hah şöyle. Yaktığım en havalı ateş oldu bu arada şu ana kadar. Çok güzel görünüyor. Bak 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 geliyorlar geliyorlar. Hemen gece oldu ya, hemen nasıl geliyorlar. Şimdi şu odunlar da burada dursun abi. Bunları gece kullanırız. Meyve bitti mi ya şu ha? İki dal daha var. Şunları da oh yiyelim ya. Oh. Tamam sorun yok abi. Gece her gece olduğu gibi manyak manyak hayvanlar gelecek. Korkmanın lüzumu yok. Çubuğumuzu alacağız. Ah! Bir siz eksiktiniz be. Kodumun yarasaları. Uzak durun oğlum. Ben artık bu ormanı tanıyorum. Oğlum bu ne lan? Beyaz beyaz. Aa oğlum o neydi lan? Patlıcan bulduk galiba. Beyaz patlıcan. Gideceğiz bakacağız şimdi. Bir sabah olsun da. Oğlum bu ne? Ha bak uzaktan geceleri yapraklar çok korkunç görünüyor. Hep insan suratı falan görüyorum. Neyse biz ateşimizi sallayalım abi. Kimse gelemesin. Hop hop hop. Şşş, uzak dur lan. Uzak dur vallahi çubuğu sokarım götüne. Manyak mısın lan? Allah Allah. Ne oluyor oğlum, her yer yabani yabani hayvanlar doldu. Hani ateşten korkuyordu bunlar. Abi her gece aynı terane, her gece. Başımızı sokabileceğimiz bir çatımız olmayacak mı bizim? Minecraft'ta olsaydı şimdi iki tane toprağa koymuştum, ev yapmıştım kendime. Bak bak şunlara bak bak bak. Yürü git lan. Yürü git lan. Hemen şu çubukları da ateşe atayım yoksa bunlar sönecek yani. Heh. Yürü git lan. Oh sabah oldu sonunda, tamam. Oh be. Tamam ateşimizi burada bırakıp yolumuza gidelim. Yeni bir çubuk alalım kendimize. Heh şöyle. Acaba bu tarafa mı gidecektim onu da hatırlamıyorum ki. Şuraya gidecektim galiba. Duman vardı gideceğim yerde de. Artık bıktım kardeşim ya. Ha dur bir dakika, şurada ne vardı? Bir şey vardı ya. Patlıcan gibi bir şey vardı burada bir yerde.
Aha buldum. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Aa, vallahi patlıcan buldum. No. No, no, no. Yiyemiyoruz. Bunu bir ateşe bir koyalım bakalım. Közleyelim şöyle. Biber patlıcan gibi közledim vallahi şu an bunu. Közlen bakayım. Vallahi yabani patlıcan bulduk kendimize. Oo vallahi közlenmiş patlıcan lan. Oh vallahi <laughs> ben evde bu kadar lezzetli beslenemiyorum ya. Hı. Kendi evimde bu kadar iyi beslenmiyorum ben. Oo bak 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 nereye geldik. Aa abi şu silüet biri varmış gibi görünmüyor mu yapraklar? Öyle bir dizilmişler ki. Görünüyor yani, öyle görünüyor. Bak burası bataklık gibi bir yer ve burada yengeçler var. Bir ara bunları da yeriz. Aa hemen çubuğumu da aldım. Vallahi yengeç görürsem acımam. İlerledikçe bir de daha fazla şeyi buluyoruz bak. Daha fazla çubuk, daha fazla meyve. Bak gene patlıcanımızı bulduk. Ama nereme sokacağım da taşıyacağım işte bunu. Öyle bir sıkıntı var şimdi. Bu da böyle sokulmaz yani. Gene bir kamp alanına geldik. Şimdi o zaman şu odunları şöyle şuraya toplayalım abi. Ve bu bölümü burada bitirelim. Çünkü artık bir saat oldu kayıt. Ve bir saatte artık bu kadar gelişebildik. Adanın içerisine doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Gideceğiz. Kamp yapa yapa adanın en tepesine doğru ulaşacağız ve bir sonraki bölümde artık ev inşa edeceğiz. İp yapacağız, çanta yapacağız. Silahımızla gece bizi avlamaya gelen hayvanlarla savaşacağız. Ve bu adada 7 gün boyunca hayatta kalmaya devam edeceğiz. Bu birinci günümüz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümün gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.